Kolaturkalarda anında milyonlarca kontör veya dakika kazanma şansı.
Milletler arası konuşmanın dakikası Mart ayından bu yana yüzde elli indirimli on virgül altı kuruş. Türkiye'nin telekomünikasyon devi Türk Telekom.
Lava. Aşkın enerjisi. Lava satış noktaları lava pırlanta nokta com'da.
Mükemmelliği yakalamak otuz yedi bin iki yüz elli Y T R'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Toyota Kasko hediyesiyle beraber. Detaylı bilgi Toyota plazalarda.
Bayram hediyeleriniz D-Smart'ta. D-Smart'a özel tüm kanallar bayram boyunca şifresiz yayında. D-Smart, Türkiye'nin yeni dijital platformu. İyi bayramlar Türkiye.
Bırak artık bu dandik işleri. Akıllı ol, yakala kaliteyi.
U F O güneş gibi ışığıyla sevdiklerinizi, kalite ve garantisiyle içinizi ısıtır. U F O, ısıt hayatı.
Kızı istiyorum. Yoksa zorla alırım.
Seni şuracıkta gebersem zerre kadar vicdan azabı çekmeyeceğimi biliyorum.
Kabadayı sinemalarda.
Ariel temizlikteki deneyimini sizin için hep bir adım ileri taşıdı. Şimdi ise dev bir adımla karşınızda. Üstün Ariel Emzin beş leke çıkarıcı formül. Türkiye'de sadece Ariel'de. İşte kurumuş domates salçası. Yeni Ariel Emzin beş bu zorlu lekede sıradan deterjana göre tam beş kat etkili temizlik sağlar. Ariel Emzin beş, hayattan daha iyisini istediğinizde.
Eti'den Türkiye'nin en bol Antep fıstıklı çikolatası. Ye, keyifle gülümse.
Sokaklar sanki bahçesi, bezde dokuz milimetresi. Ucuzdan insan harcayıp bedava candan etmesi. Sporcu mu kumarbaz mı elindeki bonservisi. Teşvikler de gelince terlemeden vurdu voleyi. Türkiye sizinle gurur duyuyor. Hamili kart yakınları, yakınlarının yakınları. Satın alıyor yarınları, tok gezenler karınları. Rüşvet çözer sorunları, para basar torunları.
İnanç deyip insanlara kendi ceza kesenler, zihniyet hem kara hem de çıkar sağlar yalanla. Türkiye sizinle gurur duyuyor. Hem yer hem yedirir bu hayali icraatçı. İçi de bir dışı da bir hortumlayan bir vampir. Her bir fesat tam bir hasat, ihale ise bizdedir. Türkiye sizinle gurur duyuyor.
Sadece drajesi dikdörtgenleme hazır ol içindeki sürprize. Delirt, çıldırt, lezzet fışkırt, serin serin, püfür püfür tadını çıkart. First Leo Gum Lava, First Leo Gum Lava.
Aygaz'da maksimum sıcaklık. bir Aralık iki bin yedi otuz bir Ocak iki bin sekiz tarihleri arasında Aygaz ev tüpünüzü maksimum kartınızla alın. Tek ödemede yüzde bir yerine tam yüzde beş maksi puan kazanın. Dilediğiniz gibi harcayın.
iki bin yedinin en beğenileni Samsung E iki yüz elli. Yeni yıl fırsatıyla yüz doksan dokuz Y T L. Başarı ve Telpa bayilerinde.
Erkek. Ticarette aklını kullandı, fırsatları değerlendirdi. Bu ay dört bin Y T L indirimle Doblo aldı. Ayrıca küçük işletmelere özel yüzde on indirimden de yararlandı. Doblo alan erkek bu ay çok kazançlı çıktı. Fiat Ticari Araçlar.
Bırak artık bu dandik işleri. Akıllı ol, yakala kaliteyi.
U F O güneş gibi ışığıyla sevdiklerinizi, kalite ve garantisiyle içinizi ısıtır. U F O, ısıt hayatı. Sana uygun olanı seç. Konserler, sergiler, gösteriler, restoranlar, sinemalar, şehrin ışıklarını takip et. Hepsi senin dünyan. Sınırlı değil. İş dünyası da senin. Fırsatlardan faydalanıp bir adım öne geçebilirsin. Zor değil. E biraz seyahate ne dersin? Gez, gör, keşfet, hayatın keyfini çıkar. Bu dünya senin. Hiçbir yer uzak değil. Şöyle sıra dışı, sana özel, senin için planlanmış, ayrıcalıklı ve sınırsız bir yaşam tarzı da seçebilirsin. Tabii sen istersen. World'le yeni bir dönem başladı. Şimdi farklı farklı birçok dünya World'ün yeni kulüp ve programlarında.
Tek aşk, tek taş. Uğrayın bir Altınbaş mağazasına, her şeyi değiştiren siz olun. Aralık ayı boyunca Akses'e özel tüm pırlantalar yüzde yirmi beş indirimli ve on iki taksit fırsatıyla.
Peki bu elimdeki ne? Temiz mendil. Şimdi görelim bakalım petrol ofisinin temiz dizelini. Gördünüz mü mendildeki kükürt lekesini? Nasıl hayır ya?
Sen öğretmen değilsin.
Evet, köstebek hayatı da amma zor ya.
Dünyadaki kükürdü en düşük dizel. B-Max Euro Dizel on. Temiz dizel. Çocuklarımızın geleceği için Avrupa ile aynı anda sadece liderde. Petrol Ofisi'nde.
Ya gene kontörü tükendi çocuğun. Kola Turka.